Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ahşap plaka kullanarak rafya iple örüp hazırladığım çok güzel bir çanta tarifi paylaşacağım. Hemen şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Plakanın güzelliğine bakar mısınız? O kadar tatlı oldu ki. Bakın modelimizde sadece sık iğne ve trabzanlardan oluşuyor. O kadar güzel durdu ki hemen şöyle çantanın iç kısmını da göstermek istiyorum. Bakın isterseniz bu çantayı astar da dikebilirsiniz ama böyle e, rafya ipten olduğu için hasır bir çanta. Bu şekilde de astarsız da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen şöyle diğer tarafını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. İki tane aynı parça örüp birleştireceğiz. İnanılmaz kolay ve keyifli bir yapımı var. Bütün yapım aşamasını, malzemelerin bütün detaylarını video içerisinde sizlerle paylaştım. Ve yine malzemelerin ne kadar kullandığımı, nereden aldığımı da videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan da detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için kullanacağım malzemelerin tamamı Atölye Gülen Çanta'ya ait. Bu arada bu malzemeleri temin edeceğiniz internet sitesinin linkini ve Atölye Gülen Çanta'nın Instagram hesabının linkini videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bakın çantamız için rafya iplik kullanacağız. Örümü oldukça yumuşak bir rafya iplik. Hemen şöyle iki adet e, oluyor bunlar. Plakayı da göstermek istiyorum. Bakın yan kısımlarında delikleri var. Tutma sap kısmında görüyorsunuz. Hemen şöyle iç kısmında göstereceğim. Ee, benim elimdeki bu desen ama bir sürü farklı deseni var Atölye Gülen Çantada. Farklı desenlerine ve renk çeşitlerine de bakabilirsiniz. Hemen istiyorum ki başlangıçta bu kullanmış olduğum plakanın en ve boy olarak ölçüsünü sizlerle paylaşayım. Plakanın eni on üç santim. Şöyle boyunu da ölçelim. Boyu da on, yirmi sekiz buçuk santim. Tam yirmi sekiz buçuk santimde plakanın boyu var. Şimdi bakın buradaki deliklerden ilmekler çıkartarak çantamızı örmeye başlayacağız. Bunun için de dört milim tığ kullanacağız. Hemen başlayalım tarifimize. İlk olarak ipimizi alıyoruz ve şöyle bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlangıcımızı yapıyoruz. Bakın bir zincirle bir ilmek oluşturduk. Şimdi plakayı alıyoruz. Hemen şu noktadan bakın direkt ilk gelen boşluğa direkt batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp ilmeğimi uzatıp sık iğne örüyorum. Hemen bir tane sık iğne ile başlangıcımızı yapıyoruz. Bir tane sık iğne ördükten sonra aynı boşluğa tekrar bir sık iğne daha örüyorum. Yani iki tane sık iğne örüyorum. Burada çift örmüş oluyoruz bakın. İki tane sık iğne ile başlangıcımızı yaptık. Bir sonraki deliğe bir tane.
Hemen şöyle ilmek çıkarıp direkt bakın sık iğne örüyoruz. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde ilerleyeceğiz. Çift ne demek? Aynı deliğe iki tane sık iğne demek. Tek de bir tane sık iğne demek. Şimdi bir diğerine iki tane, bir aynı boşluğa, ikinci sık iğne, bir diğerine bir tane. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde şu köşe noktaya kadar ilerleyelim. Sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi çift ile başladık. Çift, tek, çift, tek şeklinde tam köşe noktaya geldik. Şimdi bakın çift ile bu nokta bitti. Tam köşedeki sivri olan kısımdaki deliğe üç tane sık iğne öreceğiz. Hemen birlikte yapalım. Çift noktasından sonra üç tane sık iğne örüyoruz. Tam köşedeki delik noktasına. iki, tabii ekranı sığdırmakta birazcık zorlanıyorum. iki, üç tane, bakın üç, bir, iki, üç tane sık iğnemizi ördük. Şimdi bir diğerini çift öreceğiz. Tekrar aynı boşluğa çiftimizi örüyoruz. Bir diğerini tek yapıyoruz bakın. Şimdi burada iki tane tek olduktan sonra ortada sayıların buradaki gibi eşit gelmesi için diğer kenarda şurada bir ufak bir püfümüz var. Hemen bunu da yapalım. Çiftten sonra bir tane tek örüyorum. Bakın köşeye üç tane ördük. Çift, tek. Şimdi tekrar çift. Bir, aynı boşluğa ikinci sık iğne, bir tane tek. Şimdi iki tane tek olduktan sonra bu noktada bakın iki tane tekimizi ördük. Şimdi çift örüyoruz. Aynı boşluğa. Şimdi normalde tek örmemiz gerekir ama bunu şöyle düşünelim. Tam ortadan ikiye ayırdık. Buradaki yaptığımız işlemi birebir burada da tekrar edeceğiz. Şimdi burada sonlanmış oldu. Şimdi tekrar bu noktayı çift ile başlayacağız. Şimdi bir diğer boşluğa tek değil de çift örüyoruz. Bakın iki tane çift tam orta kısımda olmuş oluyor. Belki şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir bu noktada. Şöyle göstermiş olayım. Tek ve çift noktalar oldukça belirgin. Şimdi çift ördükten sonra iki tane yan yana bir diğerini tek örüyorum. Şimdi bakın şu çiftten sonra birebir aynı kısım burada da tekrar edecek kendini. Şimdi diğerine çift, tekten sonra çiftimizi ördük. Tekimizi örüyoruz. Bakın yine bu kenarda da iki tane teki yakalamış olduk. Yani şu taban kısımda dört tane tek noktası oluyor. Bir diğerine çift örüyoruz. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Şimdi tam köşeye geldiğimizde üç tane sık iğne. Bu noktayı da birlikte yapalım. Tam göstermiş olalım sizlere. iki, ve üç. Sonra diğeri çift. Çiftten sonra teklere devam ediyor olacağız bakın. Şöyle göstermiş olayım. Şimdi buradaki yaptığımız işlemin birebir aynısını burada da devam ettirerek köşeye tam üç tane ördük. Çift ile başladık. Ee, tek çift, tek çift şeklinde en sondaki nokta çift olacak ve burada bitireceğiz ve bir sonraki adıma birlikte devam ediyor olacağız. Bakın burada sıramızın sonuna geldik. Son nokta çift ile bitti. Şimdi ilmeğimizi hafif esnetiyoruz. Hiç zincir çekmeden örgümüzü direkt çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa direkt batıyoruz. İlmek çıkardık ve sık iğne örüyoruz. Bu noktaya şimdi ben şöyle bir tık daha şöyle gevşeteceğim. İlk boşluğa batıp direkt sık iğne örüyoruz. Bir diğer boşluğa tekrar sık iğne. Şimdi ördüğümüz her bir sık iğnenin tepesine batarak tekrar sık iğne örerek ilerliyoruz. Şimdi her birine bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Ta ki buradaki bir, iki, üçlü aynı boşluğa ördüğümüz üçlü sık iğnenin olduğu noktaya kadar. Bakın burada her bir noktaya bir tane sık iğne örerek ilerledik. Şimdi tam köşedeki bir, iki, üçlü bir, iki, üçlü sık iğnenin olduğu noktaya geldik. Şimdi bunu ön noktada da görebiliriz. Bakın birinci sık iğnenin tepe boşluğu, ikinci ve üçüncü nokta. Şimdi bunların her birine ikişer tane sık iğne öreceğiz. Yani çift, çift, çift yaparak bu noktayı artırmış olacağız. Hemen şöyle sizlere göstermiş olalım. Hemen sıradaki noktaya geliyorum ve iki tane sık iğne örüyorum. Bir, aynı boşluğa ikinci sık iğne. Bir diğerine yine iki tane. Bir, iki, bir diğerine yine iki tane. Şimdi üç tane çift battığımız nokta oluştu. Şimdi bakın çift kısımları bu şekilde ördük. Diğerlerine birer tane örerek ilerleyeceğiz. Diğerleri birer tane olacak. Fakat köşeye geldiğimizde buradaki yaptığımız işlemin birebir aynısını burada da tekrar ederek diğerlerini birer tane örüp buradaki uç kısma kadar ilerleyeceğiz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnenin de tepesine hemen bir tane sık iğne örüyoruz. Bu kısa ipi sonradan gizleyeceğiz. Şimdi ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü direkt çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğa direkt önce bir tane sık iğne örüyoruz. Şimdi bu sıra trabzan sıramız. Sık iğneden sonra şöyle bir tane zincir çekeceğiz. Sık iğne bir zincir bize bir tane trabzan noktasını verecek. Doluyoruz tığımızın başına. Sıradaki boşluğa batıp bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak sıradaki boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz.
Şimdi bu sırada her bir boşluğa bir tane ikili trabzan örerek köşelerde de hiçbir artış yok. Tamamına bir tane trabzan örerek buradaki son noktaya kadar ilerliyoruz. Bakın burada son noktaya geldik. Son sık iğne kısmı bakın başak şeklinde duruyor. Tığımızın başına dolayarak buradaki son sık iğneyi atlamıyoruz bakın. Buradaki son noktayı da örüp trabzanımızı tamamlıyoruz. Bu sıra sadece her birine bir tane trabzan örerek sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. Sık iğne ile bakın düzden trabzan örüyoruz. Tersten sık iğne örüyoruz. Şimdi ilmeği hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz. Ve gelen ilk boşluğa batarak zincirsiz dönüşler yaptığımız için ilk boşluğu kullanıyoruz. Hemen sık iğnemizi ördük. Bir diğerine yine sık iğne örerek ilerliyoruz. Bu sıra sık iğne sıramız. Her birine bir tane sık iğne öreceğiz. Ta ki nereye kadar bakın. Burada bir, iki, üç tane çift örmüştük. Çift ördüğümüz bakın trabzanın tepe noktasına kadar. Şimdi şu tam artırdığımız üç tane nokta var. Çiftin olduğu ilk noktaya kadar gelelim. Bu da kaçıncı trabzan oluyor onu da söyleyelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuzuncu trabzan bakın. Şunun tepesini kullanacağız. otuzuncu trabzan noktası, belki benimle aynı sayılarda yapmak isteyenler olur diye böyle de sayıyı vermiş olalım. Ee, şimdi sık iğneleri tamamlayıp şu artış köşesine kadar ilerleyelim. Bakın burada sık iğnelerimizi örerek devam ettik. Toplamda yirmi dokuz tane sık iğne ördük. otuzuncu noktaya kadar geleceğimizi söylemiştik. otuzuncu trabzana kadar. Şimdi bakın burada çift, çift, çift gördüğümüz sık iğneler var. Bu ilk çiftin sık iğnesinin tepesindeki trabzana iki tane sık iğne örüyoruz. bir, aynı boşluğa iki. Devam ediyoruz ta ki buradaki son çiftin üstündeki trabzan noktasına kadar çift, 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 çift örerek toplamda altı tane çiftimiz olacak. Hemen bir diğerini yapalım. iki tane sık iğne bir diğer boşluğa. Hemen bir diğerine tekrar yine iki tane. iki, bir diğerine yine iki tane. Bir diğerine yine iki tane. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıyı çiftin bakın üstündeki son trabzan. Bu noktaya da çift örüyoruz. bir, iki. Şimdi diğerlerini birer tane öreceğiz. Bakın bu sık iğne artırma sıramız.
Şimdi diğerlerine bir tane. Burada şimdi altı tane çift yaptık bu kenarda. Burada teklere devam edeceğiz. Ta ki şuradaki ilk çiftin trabzanına kadar. İlk çiftin trabzanına geldiğimizde yine altı tane çiftimizi örüp sonra diğerlerini tek örerek, yani buradaki yaptığımız işlemi birebir bu kenarda da tekrar etmiş oluyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Hatırlayalım. Sık iğne bir zincirle trabzanımızı oluşturdum, oluşturmuştuk. Şimdi buradaki son batacağımız nokta şu son zincirli nokta bakın. Zincirin içerisine batıyoruz ve son sık iğneyi örüyoruz. Bu, bu noktayı kaçırmıyoruz. Şimdi yine aynı dönüşü yapacağız. Sık iğne sırasından sonra trabzan sırasına geçiyoruz. İlmeği hafif esnettik. Örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa direkt sık iğnemizi örüyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Bir sık iğne, bir zincir bize bir tane trabzanı vermiş oluyor. Tekrar tığımızın başına dolayarak sıradaki gelen boşluğa batıyoruz bakın. Sıradaki gelen boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Bir diğer boşluğa batıp tekrar ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bu sıra tamamen her birine bir tane trabzan ördüğümüz sıra. Bakın devam edeceğiz. Her birine bir tane örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın burada trabzan sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğnenin olduğu noktaya da trabzanımızı örüyoruz. Şu noktayı kaçırmayalım. Başak şeklinde görünüyor. Bu noktaya da batıp ikili trabzanımızı örüyoruz. Şimdi tekrar ilmeği esnetip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi sık iğne sırasına geçiyoruz. Şimdi burada bir farklılığımız var. İsterseniz bu çantanın derinliğini daha fazla isterseniz eğer sizler artırmaları yine devam edip sonra yan kenar kısımlarını örmeye geçebilirsiniz. Şimdi bu noktada benim için yeterli. Şimdi ilk noktaya batıp direkt sık iğnemizi örmeye başlıyoruz. Şimdi otuz beş tane sık iğne öreceğiz bu şekilde. Sıradaki sık iğneye batıp tekrar bakın otuz beş tane, şimdi sık iğnemi sayacağım. otuz beş adet olana kadar buradaki köşe noktasına kadar ilerleyeceğim. Bakın burada otuz beş tane sık iğnemizi ördükten sonra ilmeği esnetiyoruz hafif. Örgümüzü çeviriyoruz ve şimdi trabzan sırasına geçiyoruz. Şimdi yan taraflarını öreceğiz. Burada gelen ilk boşluğa direkt yine sık iğne ile başlangıç yapıp bir tane zincirle trabzanımızı oluşturuyoruz. Tığımızın başına dolayarak şimdi her bir bakın boşluğa bir tane ikili trabzan örerek bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne şeklinde ilerlemiş olacağız. Burada hiçbir artırma, eksiltme vesaire yok. Şimdi bakın sık iğne sırasını tamamladık. otuz beş tane, otuz beş tane tekrar trabzan öreceğiz. otuz beş tane sık iğne trabzan şeklinde. Bakın şu ilk ördüğüm parçada göstermek istiyorum. Burada bakın iki trabzan sırasını bir bütün halde tamamladık. Sonra bakın otuz beş tane sık iğneyi ayırdık. bir, iki, üç sıra trabzan olacak ve en sonunda sık iğne ile sıramızı bitireceğiz.
Bu sırayı üç trabzana tamamlayacağız. Aralarda sık iğnelerimiz var. otuz beş tane noktayı bu şekilde bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan. En sonunda sık iğne ile bu noktada ipimizi kopartacağız. Sonra diğer tarafını, diğer kısmını örmeye geçeceğiz. Bu tarafta da hemen nasıl bağlantı yapıyoruz? Bu kısmı bitirelim. Diğer kısmı sizlere tarif etmeye geçelim. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi bir, iki, üç sıra trabzanı ördük. Şimdi burada sık iğneyi ördük. Burada ipi kopartmayacağım. Burada bir miktar uzun bırakacağım. Çünkü burada sık iğneleri devam edip bu tarafı ördükten sonra burada tabanla beraber en son bu uçta sık iğne ile çerçeve yapıp bitirmiş olacağız. Şimdi burada bakın ipimi şöyle bir miktar fazla fazla bırakıyorum. Eksik kalmasın, fazla fazla bırakın. Şöyle yeteri kadar ipimi bunu tamamen göz kararı yapıyorum. Şöyle yeteri kadar bıraktım. Bakın ilmek burada bekliyor. Burada ilmeği bekletiyorum. Son bir tane trabzan kaldı. Buna sık iğnemi örmedim. Burada bekletiyorum bakın. Şimdi burada çengelli iğne taktım. Hatırlayalım. Burada, e, buradan başlamıştık. Başlangıçtan otuz beş tane sık iğne örmüştük. Şimdi tersten ördüğümüz için örgün yine tersinden başlayacağız. En baştan saydık. otuz beş tane boşluk bıraktık. Hemen burada bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Çengelli iğnem otuz beşinci noktam. Hemen bu çengelli iğnenin olduğu noktaya batıyorum. Direkt ilmek çıkardım. Şu kısa ipi de araya alıyorum. Direkt sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum bakın. Her birine yine bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğim. Sık iğne sırasından sonra otuz beş tane trabzan, otuz beş tane sık iğne, otuz beş tane trabzan, otuz beş tane sık iğne şeklinde. Bakın şurada yapmış olduğum üç sıra trabzanlı e, işlemin birebir aynısını e, tekrar edeceğim. Tersten sık iğne örüp düzden trabzanlarımızı örerek üç sıra trabzanı tamamlayacağım. Sonrasında bakın buradaki iple devam edeceğiz. Burada en son e, trabzana sık iğne örmedik. Buradan dönüşümüzü yapıp bu kısmı da ördükten sonra buradaki uçta bitişimizi yapmış olacağız. Hemen bu kısmı tamamlayalım. Bir diğer işleme birlikte devam edelim. Bakın bu ikinci kanatta ördüğümüz bir iki üç sıra trabzanımızı tamamladık. Trabzandan sonra hemen şurada şöyle bir tane zincir çekip ilmeğimi hafif esnetiyorum ve ipi bu noktada kesip yumaktan gelen ipi çıkartıyorum. Şu noktayı şöyle sıkılayacağız. Ve buradaki çengelli iğneye de ihtiyacımız kalmadı. Çıkartıyoruz. Şimdi hatırlayalım. Tersten diğer kanadı örerken sık iğnelerimizi örmüştük. Yine üç trabzan sırasını tamamladıktan sonra şimdi burada bakın son sık iğneyi örmemiştik. Burada zincirin içerisine batıyorduk. Sık iğne bir zincir vardı. E, zincirin içerisine batıp son sık iğneyi örüyoruz. Son sık iğneden sonra şöyle iki tane zincir çekip şimdi aynı boşluğa geliyoruz. Bir tane ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bakın burada sık iğneyi ördük. Burada şu arayı trabzanla geçeceğiz. Sebebi bakın şurada hafif bir kavis söz konusu. Burada trabzanlar örerek şu noktayı biraz düzlemek aslında bakın. Şu kavisi ortadan kaldırmak için trabzanlarımızı örüyoruz. Şimdi şu ara noktaya batıyorum. Trabzanların gövdesine iki parçayı aynı şekilde örecek şekilde E, bu kısımları yapalım. Şimdi trabzanlarla devam ediyorum. Bakın uygun boşluklara batıyorum. İki zincirle şöyle bir çıkıntı yapmış olduk. Ve devam ediyoruz. Bakın trabzanın gövdesine batıyorum. Tekrar ikili trabzan. Ta ki şu çıkıntıya kadar böyle uygun boşluklara trabzanlarımızı örerek ilerliyoruz. Hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bakın uygun boşluklara batıyorum. Elinizi aldığınız zaman sizler bunu şöyle göstereyim. Çok rahatlıkla göreceksiniz. Hemen şöyle trabzanın gövdesine. Diğeriyle aynı sayıda yapmaya çalışacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu arada bunu en son tersten ütüledim. Ütülediğiniz zaman muntazam bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi iki zincirden sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane e, trabzanımızı örmüşüz. Bakın şu noktaya kadar on bir tane trabzanı elde etmemiz gerekiyor. İlk parça ördükten sonra ilk parça ikinciye göre rahatlıkla yapabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, şu nokta on, sekiz, dokuz. Bakın tam şu kısım on ve bir diğeri on bir. Şimdi bu noktaya on bir tane trabzan ördüm. Şöyle tekrar sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şimdi iki tane tekli trabzan öreceğim. Şu noktayı düz geçmek için bakın. Burada kavisli olduğu için bir diğerine tekli trabzan. Tekli trabzanla ne yapıyoruz? Tığımızın başına dolayıp sıradaki bakın boşluğa batıyorum. Doluyorum. Üçünü tek seferde topluyorum. iki iki çekmiyorum. Şu noktaya kadar trabzan ördük. Şimdi iki tane tekli trabzanla geçiyorum bu noktayı. Şimdi sık iğneler örerek devam edeceğim. Bakın direkt sık iğneler örüyorum. Sık iğne öreceğiz. Fakat tam şu kesişen noktaya geldiğimizde bakın tam şu dip kısma trabzan örmüşüz ve bir öncekine trabzan örmüşüz. Sonrasında iki noktaya tekli trabzan örüp şu arayı tamamen sık iğne ile geçeceğiz. Yani şuradaki yaptığımız işlemi birebir tam şu kavisli noktada da buradaki tekrar ettiğim sayıların birebir aynısını burada da tekrar ederek trabzanlarımı örerek ilerleyeceğim. Hemen şuradaki geçişi nasıl yapıyorum? Bu uçtaki geçişi hemen sizlerle paylaşmış olalım. Bakın burada uyguladığımız işlemin birebir aynısını burada da tekrar ettik. iki tane tekli trabzan, on bir tane ikili trabzanı ördükten sonra şimdi buradaki eksik kalan sık iğne sırasını tamamlayacağız. Burada hatırlayalım, sık iğneden sonra iki zincir çekip trabzanlarımızı örmeye başlamıştık. Burada da trabzandan sonra iki zincir çekip gelen hemen trabzanın tepe boşluğuna batıp şu kısa ipi de arada gizleyerek bakın ilmek çıkarıyorum. Direkt sık iğne ile bağlantı yapıyorum.
Bu şekilde iki zincirle direkt sık iğneye başlamış olduk. Şu kısa kalan ipi de bu aşamada gizliyoruz. Şimdi her bir trabzanın, burada otuz beş tane trabzanımız vardı hatırlayalım. Her birine bir kez batarak şimdi bu şekilde sık iğneler örüp sık iğneden sonra burada bakın bitişimizi yapacağız. Ben e, bu işlemi bakın iki parçada da aynı şekilde tekrar ettim. Sonra bu parçayı tersten güzelce buharlı ütüyle ütüledim. Oldukça muntazam bir görüntü oluyor. Ütülemede hiçbir problem yok. Rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Bir de şimdi şu kısmı istiyorum ki e, kaydırmayla bu kısmı kapatmak istiyorum. Şimdi buradaki sık iğneyi tamamlayalım. Hemen şu kaydırma noktasını sizlerle paylaşacağım. Bakın burada e, en son ters kısımdan ütüleme yaptım. Buharlı ütüyle bu haliyle ölçüsünü sizlere vermek istiyorum. Çantamızın bitmiş hali. En kısmı kırk dört santim. Boyu da bakın şu kısma kadar vereceğim. yirmi yedi santim. Çantamızın örgü noktası da santim olarak bu şekilde. Şimdi şu kısımda kaydırmalar yapacağız ve delikleri tamamen kapatmış olacağız. Tekrar ipimizi alıyoruz. Bu noktada ben şu uçtan bakın başlayacağım. Batıyorum tığımla ilk noktaya. İpi de tığımın ucunu alıyorum bir miktar. Kısa ip bırakarak bakın şu kadar kısa ip bırakmak yeterli. Şimdi şu istiyorum ki şu ipi de arka tarafta gizleyelim. İlmek çıkardıktan sonra bir diğer boşluğa batıyorum. Bakın kısa ipi de şöyle araya alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmekten kaydırarak geçiriyorum. Bir diğer boşluğa batıyorum. Tekrar ipi bakın bu tarafından geçirerek tığımızın ucuna alıyoruz. Ve bu noktadan ilmeğimizi çıkartacağız. İlmeği çıkardıktan sonra bekleyen ilmekten kaydırıyoruz. Bir diğer bakın ilmeği çıkardıktan sonra bir diğer boşluğa batıyoruz. Şöyle kısa ipleri araya alıyorum. Tığımın ucuna ipimi aldıktan sonra ilmeği buradan bakın çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırıyorum. Şöyle ipleri araya alarak bakın bu şekilde kaydırmalar yaparak tamamını aynı şekilde köşede de aynı işlem, hiçbir farklılık yok. Böyle ilmekler kaydırarak bu kısımda bitireceğim. Bitmiş halinde hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere bakın. Bu şekilde buradan başladık. Her birine bir tane, köşede de yine aynı işlemler. Burada da bitişimizi yaptık. Sonra bu kaydırma işlemini de yaptıktan sonra ütüleme işlemini bitirdik. İç kısımdan ütüleme yaptık. Şimdi bir bütün haline getirip çantamızı tamamlamış olacağız.
Bakın kaydırma noktalarında yaparak çantamızın iki parçasını da aynı şekilde birebir örüp hazırladık. Şimdi bunları birleştirmeye geçeceğiz. Kenarlardan, iç kısımdan sık iğne ile birleştireceğim ama direkt böyle ters kısmını çevirmiyorum ki sonrasında çantamızın düz kısmını çevirmek zor olmasın diye. Şimdi hemen şöyle kenardan öncelikle karşılıklı bakın bir zincirle bir ilmeğimi oluşturdum, ipimi aldım. Şimdi ilk sık iğneye batıyorum tepesine. Diğer parçayı da alıyorum. Yine ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Şuradaki kısa kalan ipleri de gizleyeceğim. Bu tarafta kısa ipimiz vardı. Direkt batıyorum karşılıklı ilmek çıkarıp şu kısa ipi de araya alarak direkt sık iğne örüyorum. Bir diğer sık iğneye batıyorum ve karşıdaki sık iğneye de batarak tekrar sık iğne ile bakın birleştiriyorum. Sık iğnelere karşılıklı batarak sayılar zaten eşit iki parçada da. Şimdi sık iğne tekniğiyle bakın bu şekilde birleştireceğim. Şöyle çevireceğim. Bu tarafını taban kısmında iç kısımdan bakın birleştirerek tamamen tersine çevirmiyorum ki sonrasında çevirmek zor olmasın diye. Böyle iç kısımdan sık iğnelerle bakın tamamen birleştirerek çantamızı bir bütün haline getiriyoruz. En sonunda kısa kalan ipleri de gizleyerek bu kısımda bitişe geçeceğiz. Çantamızı bu şekilde bitirdik. Toplamda iki yumak kullandım ama ikinci yumaktan çok az kullandım. Bunu da belirtmekte fayda var. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.